Bir konu daha var. Türkiye'de TÜİK büyüme rakamlarını güncelledi. Yani Avrupa Birliği şeyine uydurmak için.
Evet. Eksik maaşla ilgili diyorsunuz. Eksik maaş yatanlarla ilgili bir dava
Evet, bakın yani güncelledi. Güncelledi. Geçmişe yönelik 2009'dan geçerli güncellendi. Şimdi diyoruz ki ya bunlar bugün dahi o güncellemeler, bugün emekli maaşı bağlanan o güncellemeler maalesef uygulanmıyor. Bakın yani SGK bir kere o yıl yazı yazıyor.
Hımm.
Diyor ki yazdım ben diyor, yazı yazdım diyor, benim işim bitti diyor. Ya olur mu? Sonradan devletin bir kurumu, beğenin beğenmeyin, bir açıklama yapmış. Nasıl bizim maaşlarımızı artırırken TÜİK'in kararına uyuyorsunuz. Ona bağlı artırıyorsunuz TÜİK'in kararını.
Yani.
Şimdi orada büyüme rakamları, ya niye büyüme rakamları önemli? Bizim aylığımız bağlanırken büyüme rakamlarını biliyorsunuz. 2008 öncesi %100 alınıyordu. Şimdi %80'i alınıyor. %30 özür dilerim.
Evet.
Orada çok büyük kayıp var da ama bakın bu büyüme rakamları eğer güncellenmişse burada TÜİK'in yapacağı bunu SSK'ya bildirecek. Diyecek ki bakın ben büyüme rakamı revize ettim, sen de maaşları revize et. Veya SGK ya bunu yayınlıyor çünkü.
Hımm.
Yani herkese açık yayınlıyor bunu. Yani ama biz dedik yazı yazdık bunu yapın. Yani müracaat ettik üyemiz adına. Dediler ki hayır bu işte kargaşaya neden olur.
Evet.
Şöyledir böyledir. Ya olur mu? Ben hakkımı istiyorum.
Ne güzel.
Ya bu hak uygun ve bugün emekli, bakın bugün emekli olanlar o tarih, o yıllarda halen eski yani güncellemeden önceki büyüme rakamlarına göre hesap yapılıyor.
Üstüne yatalım yani.
Ha bunun rakamı yani 3 aşağı 5 yukarı.
Ne kadar büyük kaybı var emeklinin burada. Çok ciddi <unintelligible>
Ya tabii bir hak bu. Bu hak kaybı var ve dava açtık. Siz verdiniz bunu yayınınızda.
Evet.
Ve dava şu anda bizim lehimize karar verdi. Tabii istinafa gidecek. Ama ben merak ediyorum.
Evet.
Yani ne diyecek istinaf yani? Bunun aleyhine konuşmak mümkün değil ki.
Çok
Bu yasal bir hak ortada. Hayır efendim sen bunu uygulayamazsın demesi lazım. Mahkeme diye demedi. Ve dedi ki doğru, haklısınız. Bunun uygulanması lazım. Yani dolayısıyla bu ama bunun takipçisiyiz.
Milyonlarca emeklinin maaşı yeniden hesaplanacak.
Biz her tür hak olduğu gibi. Bunu da kazandık ve bunu da çözeceğiz inşallah. Bunu bu yasa karara bağlandıktan sonra istinaftan da sonra hükümetimizin bu konuda yasal düzenlemeyi yapacağını ve SGK'nın da uygulamayı değiştireceği kanısındayız.
İnşallah.
Bu nedenle bakın 2000 sonrası intibak diyoruz biz. İşte bunun için önemli 2000 sonrası intibak.
Bu emekli maaşlarının yeniden hesaplanması, sizin davayı işte kazanmış olmanız, evet istinaf bekleniyor ama diyelim ki işte istinaftan da çıktı yasa, işte SGK yürürlüğe koydu, yapması gerekeni yaptı. O zaman şu anlama mı geliyor? Yani milyonlarca emeklinin maaşı yeniden mi hesaplanacak?
Yeniden hesaplanacaktı.
Yeniden hesap. Peki geriye dönük hakları ne oldu?
Yani o tarihten sonra emekli olan, bakın 2010'dan sonra emekli olan herkesin maaşı yeniden hesaplanacak.
Peki geriye dönük mesela o almış olduğumuz maaşlar ne oldu?
Hesaplanacak, geriye dönük yani niye büyüme rakamı değişti?
Yeniden.
Ya o yıla göre hesaplanacak herkesin hesabı. Çok kolay. Yani artık bu dijital dünyada artık bunlar basit şeyler yani. Bu hemen yapılır bu.
Basit şeyler.
Yani bakma yani bu EYT'de şey yakalandılar.
Tabii ama
Yani bence yani işte uzadı. Yani bu dijital dünyada o da SGK'ya yakışmıyor bence. Şimdi halen bağlanamayan arkadaşlarımız var.
Çok var, çok var.
Onlara da efendim mesela bazılarının problemi olabilir.
Hâlâ
Bilgi verin. Ya bilgi verin. Bakın bilgi dahi vermiyorlar ya. Bilgi verin.
Gelen evrak <chuckles> o kadar, bilgi bu kadar.
Ya bilgi verin. Vatandaş bilsin yani nerede ne noksan olduğunu bilsin bir bilgi verin yani.
<unintelligible> Evet, yok yani onu da söylemiyorlar. Ama ben bu şeye takıldım ya, bu çok önemli. Peki mesela bu mahkeme ne zaman sonuçlanır? Çünkü ben de onlardan bir tanesiyim Cafer Bey, o yüzden soruyorum.
Yani istinaf da fazla süreceğini zannetmiyorum ama tabii bu sene çıkmaz.
Bu sene çıkmaz ama mesela mahkeme kararından sonra SGK bunu eğer bu pozitif anlamda sonuçlanırsa SGK bunu uygulamak zorunda değil mi?
Efendim yani bakın masaya yani bunu yani tabii yani bunun bakın bunun yasaya ihtiyacı yok.
Yani her hâlükârda bunu uygulamaya koymak zorunda.
Açıklamış zaten. Sen de oraya tabisin. Yani sen oradan alıyorsun bunu. Yani senin yasanda bu var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu hiç artık yani bizi niye mahkeme kapılarında süründürüyorsun ya bu yaştan sonra?
Değil mi? Yani. Peki bütçeyle ilgili bir sıkıntı olacaktır yani hükümet için böyle bir durumda.
Yani
Ya bunu öne sürüp yapmayabilirler mi?
niye?
Yeniden hesaplanırsa geriye dönük haklar da varsa yine kaç yüz bin emekliye bir toplu para ödemeleri gerekmeyecek mi?
Efendim bakın eğer yani bir devletin bir kurumu bir düzelme yapıyorsa öbür kurumu bunu karşılayacak. Yani bunun bir şeyi de eğer bir maliyeti varsa devletin bütçesinden karşılanacak. Bu yani zaten SSK bütçesine destek veriyor hükümet. Yani oradan karşılanacak bu. Bunun yani başka şey yok. Ya bir hak teslim edilecek. Yani bu öyle yani o bizim bütçemize baktığın zaman Türkiye'nin bütçesi şu anda büyük rakamlarda. Öyle bir şimdi işte neredeyse 1 trilyon üzerinde ek bütçe yapıldı. Ya bunlar rakamlar fazla bir şey tutmaz, merak etmesinler.
Ne bileyim hani böyle şimdi bu %25 için bile bu kadar mücadele veriyoruz. İşte sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Böyle bir durumda bu mahkeme sonucunu inşallah dediğiniz gibi olur. Yani o hakkımızı da verirler. Ama <unintelligible>
Efendim yeni ekonomi yönetimi böyle bir şey içine girdi ben kanaatindeyim.
Geçmişte de biz gördük bunları çünkü yaşadık. Bu yanlış. Yani bu yanlıştan bir an evvel dönülmesi lazım. Emeklinin maaşıyla oynanarak devletin ne borcu ödenir, ne bütçenin açığı kapanır.
Ya. Değil mi?
Bunlarla bir şey olmaz. Yani emeklinin hakkı verilsin. Emekli parasını bu memlekette harcıyor.
İnşallah.
Dışarıda harcamıyor başkaları gibi. Merak etmesinler. Bu memlekette harcıyor.
Tabii canım,
Bu memleketin ekonomisi, bak Yunanistan örneğini verdim. Ya borçları arttı.
Evet.
Düşmedi. Emekliyi dondurdular biliyorsun. Yürüyüşler oldu orada. Neler oldu Yunanistan'da.
Evet.
Ama yani ve IMF'nin reçetesiydi o.
Fransa'da da aynı şekilde.
IMF'nin reçetesiydi o. Yani işte aynı şimdi IMF'nin reçetesini bize uygulamaya kalkmasınlar. Yani bir IMF'yi bu memleketten def etti Sayın Cumhurbaşkanımız.
Şu anda öyle görünüyor yani.
Geri mi çağırıyorlar şu anda?
Yani. Vallahi bilmiyorum. İnşallah duyururuz sesimizi. Ya siz mesela ne hissediyorsunuz? Bu kadar böyle sadece şu an Türkiye'nin gündeminde emekli var. Hakikaten herkes emeklileri konuşuyor şu an. Uzun zaman sonra ilk defa belki de bu kadar gündeme geldi emekliler. Hani bu kadar gündemdeyken duyarsız kalacaklar mı acaba?
İşte adaletsizlik ve bakın adaletsizlik ve eşitsizlik olmasaydı bu gündeme gelmez. Şu anda adaletsizlik ve eşitsizlik var.
Elbette, elbette.
Bunun için herkes bağırıyor.
Elbette.
Başka bir şey için değil.
Tabii ki. Tabii ki öyle ama hani mesela buna duyarsız kalabilecek mi iktidar yani ta ocak ayına kadar?
Herhalde kalamayacak. Biz Cumhurbaşkanımızın duyarlı olduğunu, bu haklara duyarlı olduğunu, insanına, Türk vatandaşına duyarlı olduğunu, fakir fukaraya duyarlı olduğunu yani biliyoruz.
Değil mi?
Bugüne kadar gördük. Evet, emekliye zamları da verdi. Geçmişte o verdi. Yani verildi. Bazı şeyler düzeldi. Güzel yasalar çıktı. Ama yani şu noktada bu konuda kendisi de zaten itiraf etti. Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. Ben söylemiyorum yani. Sayın Cumhurbaşkanı bazı kesimlere dedi ayıp ettiysek dedi kusura bakmasınlar dedi ama kusura bakıyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Yani niye?
Yani.
Çünkü ekmek kavgası var. Eve ekmek girmiyor. Emeklinin evine ekmek girmiyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Resmen o noktada yani. Resmen o noktada gerçekten her şey.
Evet. Mesele o noktada.
Yani ama işte Mehmet Şimşek faktörü var. Ben hemen onu söyleyeyim.
Ben kapalı olarak ekonomi yönetimine mesaj gönderdim. Artık kendileri Sayın Mehmet Şimşek sağ olsun Batman eskiden milletvekili Batman'da bir emeklilere yönelik bir site yaptı. Yani sırf emeklilere TOKİ, o zaman TOKİ ona bağlıydı. Tüm o site bugün 3000 aileye, 3000 emekli ailesine hizmet eden bir ve sırf emeklilere yönelik TOKİ'ye orada bina yaptırdı. Ve onun nedenle biz ona minnettarız. Ve onunla beraber de Türkiye'de bu TOKİ'nin emekliye bina yapma devri başladı. Onun o başlatmıştır bu işi. Yani biz bu nedenle böyle duyarlı bir insanı ve geçmişte emeklinin yanında durmuş bir insanın emeklinin karşısında duracağı kanısında değiliz.
İnşallah, inşallah. Yani bu zam döneminde öyle olmadı. Biraz karşısında durdu gibi gözüküyor. Bizim de aldığımız bilgiler bu yöndeydi açıkçası. Çünkü ben daha ilk emekli zamları yapılacağı zaman Mehmet Şimşek faktörünü unutmayın arkadaşlar, çok fazla umutlanmayın demiştim. Hakikaten de öyle oldu. Çünkü belli şartlarla zaten kabul etti biliyorsunuz Hazine Bakanlığı.
Yani bu enflasyon rakamları açıklıyor.
Ben de
Etkileyen en büyük bu ay etkileyen en çok vergiler. Yani emeklinin maaşı etkilemiyor ki, vergiler etkilemiş.
Tabii.
En büyük kalem vergiler.
Öyle tabii ki.
Yani demek ki enflasyonu artıran hükümetin kendisi vergi koyarak. Yani emeklinin harcaması değil.
Yani.
Zaten artırmaz. Dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşlarının, işçinin, emekçinin maaşının enflasyonu artırdığı görülmemiş.
Evet.
Aksine enflasyon düşürür.
Yani.